Kütahya Valisi Musa Işın, şehirde 10 pavyonun belirsiz süreyle kapatılmasıyla ilgili açıklamalarda bulundu.
Tam bir bataklık. Adam öldürme var, gasp var, uyuşturucu var oralarda. Çok affedersiniz. Kadın arkadaşlarımızdan özür dileyerek söylüyorum. Kadın ticareti var. Efendim? Her türlüsü var yani. Rezalet, kepazelik var yani. Silah kaçakçılığı var, silah sıkma var. Yani orası tam bir bataklık. Şimdi böyle bir bataklık burada dururken biz kendi kendimizi kandırıyoruz. Diyoruz ki uyuşturucuyla mücadele edeceğiz, şununla mücadele edeceğiz, şununla. Yahu kardeşim, arkadaşım. Ya devletin eliyle pavyon açılmış burada. Bataklık kurulmuş ya. Allah'ınızı severseniz ya. Ya işin esas künhüne, merkezine niye inmiyoruz? Merkez burada duruyor. Burada bu tür hastalık her tarafa sirayet ediyor. Önce burayı kapat, ondan sonra diğerleriyle mücadele et. Biz daha önce kapatılmadan önce birkaç sefer ilgili kurumları ikaz ettik. Dedi ki bak bu böyle böyle bir sıkıntı var. Gerekli işlemleri yapın dedik. Yapılmadı. Ben de buranın valisi olarak 5442 sayılı yasa bizim anayasamızdır. Valilerin anayasasıdır. İdarenin anayasasıdır. 5442 sayılı yasa. Oradaki yetkimi kullanarak kapattım. Bütün bu gerekçelerle birlikte. Bir daha açılır mı? Arkadaşlar, tabii bu arkadaşlar muhtemelen büyük ihtimalle idare mahkemesine müracaat edecekler. Oradaki süreci hep beraber takip ediyoruz. Yani. Ama ben şunu huzurlarınızda söylemek istiyorum. Ben burada valilik yaptığım süre içerisinde, ben onlarla mücadelemi sürdüreceğim. Çünkü burası sizin için, Kütahya için, hepimiz için bir utanç vesikasıdır.